Afyon hissesindeyiz. Değiliz. Afyon'a geçeceğiz. Afyon. Çok tek düze anlattığım yorumları alıyorum arkadaşlar. Sizi sıkıyor muyum? İnanın birebir kendime hisse bakar gibi sizlere de hisse yorumlamaya çalışıyorum. Kendim nasıl hisse alacaksam size de öyle yorumlamaya çalışıyorum. Size bir bakış açısı katmaya çalışıyorum. Burada espri mespri de yapardık ama niye çıkmadı Afyon'umuz? Şunu bir kapatıp açmam gerekecek galiba. Ya bir şeylere yanlışlıkla dokundum. Tamam. Afyon grafiğindeyiz. <clears throat> Pardon. Şimdi arkadaşlar Afyon'la ilgili değişik değişik mesajlar alıyorum. Hocam 30'lara gidecek. Hocam 100'lere çıkacak. Şimdi önce bir uzun vadeli durumumuza bir bakalım arkadaşlar. Bunu her hissede yapmaya çalışın. Gerçekten faydalı olacak. Şimdi hisse zirvesi 11 liralar. Şurada bir çanak hedefi var, 11 liralar. Tabii bu bölünmeden önceki fiyatlar. Bu hissenin ben 200'lere 100'lere gittiğini bilirim. Onu nasıl göstereyim size? Şimdi ben grafiklerimde düzeltilmiş fiyatları kullanırım her zaman. Nereden bakacaksınız onu? Bakın şu sağ alt köşede, TradingView sağ alt köşede düzeltilmiş yazıyor gördüğünüz gibi. Buna tıkladığınız zaman arkadaşlar hisse grafiğinde bedelli, bedelsiz, temettü durumlarını uyarlar. Buna göre düzeltir fiyatları ve size ona göre grafik sunar. Bunun bilgisinde olun. Bunun ayrıntısı iyidir. Bunu bilmek iyidir. Düzeltilmiş fiyatları kullanmak her zaman iyidir. Ama uzun vadeli hisselere bakmak istiyorsanız da şöyle Investing'den açın. Teknik grafiğe tıklıyoruz.
Sayfayı bütünlüyoruz. Şuradan mum çubukları grafik inceleyelim. Şuradan hacmi kaldıralım. Şimdi şuradan arkadaşlar gelin aylık grafikten bir bakalım. Şimdi şurada şu fiyat çizgisini de kaldıralım. Bizi yanıltıyor. Fiyat çizgisini de kaldıralım. Şimdi bakın arkadaşlar, bu hissenin tepe noktası bakın burası. Sene kaç? Sene 2004-2005. Şöyle çekeyim, 2005'ler. Tepe noktası burası. Nereye denk geliyor? 214 TL'ye. 214 TL. Borsada imkansız diye bir şey yoktur. Hisse şu an 4 lira 5 lira. Gider mi? Neden gitmesin? Boş fren 200 liraydı. Ulan alsam mı almasam mı? Alsam mı almasam mı? Hisse 900 lira oldu. 1000 liraya dayandı. Şimdi bu durumu gördünüz değil mi arkadaşlar? Bakın uzun vade bu bakış açısına hakim olmakta fayda var. Şimdi tekrar gelelim biz düzeltilmiş fiyatlarımıza. Günlük bakıyoruz. Günlük durumdayız arkadaşlar. Ekranındayız. Şimdi bunda yine güzel bir trend var. Şöyle bir trend oluşumu var. Ama bunda şimdi bakın burada sert kopuşlar olmuş şu noktadan sonra. 4 saatlik grafiğine bakalım. Yani şu trend bizim işimize yaramadı açıkçası. Şimdi bakalım 4 saatlik grafikteyiz. Yine bakın birçok hissede bu durumu görüyorum son dönemde. Son işte 1-2 haftalık dönemde şu durum var. Bakın yine burada da bir bayrak flama görüntüsü var. Birlikte çizelim. Şimdi şuradan bakın arkadaşlar. Burada da yine bir bayrak flama görüntüsü var. Kaba taslak şekliyle çizdim. Çalışıp çalışmayacağını bize bu hafta olmadı, geçen hafta gösterecek. Gelecek hafta gösterecek. Bunda ne yapacağız? Bunda şurayı takip edeceğiz. Giriş çıkış, yani bu üçgenden çıkışları takip edeceğiz.
4.66. 4.66 üstünde kalıcılık, 4.67 üstünde kırılım sağlarsa şöyle bir hareket de çizebilir bu arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle. Bu birinci seçenek. Büyük ihtimal olacak olan bu. İkinci seçenek bu, bu, bu. Şu durumun olacağını pek düşünmüyorum. İlk seçeneğimiz daha kuvvetli bir ihtimal. Yani değerlendirebilirsiniz. İlk seçeneğimiz daha kuvvetli bir ihtimal arkadaşlar. Şu ihtimal daha kuvvetli. Değerlendirebilirsiniz. Ufak ufak toplamakta fayda var. Kendimize de şu seviyenin altında kaçtır o? 4.39, 4.40. Şimdi hisseye nasıl stop olursunuz? Bu duruma bakalım. Hocam ben Bozkurt, kolay gelsin. Hoş geldin hocam. Sağ olasın. Kolay gelsin. Sağ olasın Erol Bey, sağ olasınız. Bilinçsiz yatırımcı. İletiyi niye geri çektin? Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Serttek. Hisseye nasıl stop olursunuz arkadaşlar? Hisseye şu şekilde stop olursunuz. Kendinize destek bölgesi belirlemişsinizdir. Tamam mı? Kendinize bir senaryo oluşturmuşsunuzdur. Bakın bunlar hep birer senaryo. Açık söylüyorum yani senaryo. Birer senaryo oluşturmuşsunuzdur. Ama bizim senaryomuz bir mantık çerçevesinde mi? Evet. Yani farazi bir şey çiziyoruz ama bunun en azından bir teknik bilgi kapsamında bir gerçekliğe, bir realiteye oturtmaya çalışıyoruz. Senaryomuza göre biz diyoruz ki 4.42, biraz önce çektim onu, 4.40'tı, 4.42 oldu. 4.42 bizim bayrak flama formasyonumuzun altında kapanış yaptığı sürece flama formasyonun bozulduğu anlamına geleceği nokta. Yani hissemiz diyelim ki 4.42 altında 2 günlük kapanış yaptı. 2 gün arkadaşlar. 4.42'nin altında. Hadi bilemediniz 3 gün olsun. 3 günlük kapanış yaptı. Yani özellikle uzun vadeci arkadaşlarım ve günlük trade eden arkadaşlarım için önemli bir nokta. Stop noktamız 2 günlük, 3 günlük kapanış. Day trade ediyorsak zaten bu noktaya varmadan stop olmamız gerekir. Onu da nasıl belirleriz? Onu da indikatörler vasıtasıyla belirleriz. Şimdi şunları bir kaldırayım önce. Şu indikatörlere bir bakalım. İndikatörler açısından Afyon Çimento'ya bakalım.
Şimdi biz EMA'dayız. EMA kullanıyoruz. Bakalım kaçta kalmış. 10 günlük. 10 günlük EMA 9 yapalım hatta. 9 daha kullanışlıdır. EMA'mız bizim destek bölgemizin, bakın day trade, günlük trade edenler için konuşuyorum. Bakın bu noktada yine bizim o bayrak filamanın dibine denk geliyor arkadaşlar. Yani o zaman notumuzu alıyoruz. Afyon Çimento'da 4.40 çok önemli bir nokta. Düşüş durumlarında, negatif durumlarda, örneğin borsa, BIST genel anlamda kötü gittiği zaman hisse dayanamayacağı seviyelerde ise genel anlamda 4.40 bizim için çok çok önemli destek noktası diyoruz. İkinci neye bakıyoruz? Ichimoku indikatörüne. Şimdi bu indikatör geçen anlattım arkadaşlar. Şu bulut çevresinden ne kadar uzaklaştıkça buna yakınsama içerisine girebilir. %100 girer demiyorum, girebilir. Şöyle bir durum oluşabilir arkadaşlar. Bu da yine aklımızın bir köşesinde dursun. Çünkü uzaklaşmış. O yüzden ben Afyon'da şu noktada 4.40 altında kesin stop olmayı düşünürüm. Bu da yine bir aklımızın bir köşesinde dursun. Bir de Bollinger açısından bakalım durum nedir? Şunları silelim. Şimdi bakın Bollinger orta bandı ve EMA kısa vadeli EMA birbiriyle çok güzel çalışmış. Bunu yazılarda da Bollinger anlattığım yazımda da açıkladım. Bollinger üst bandı ve EMA kısa vade ve yine Bollinger alt bandı, bu üçü 3 çizgi birbirine çok koordineli gider arkadaşlar. Bakın şu gördüğümüz çizgi bizim EMA 9, EMA 10 kısa vadeli trend çizgimiz. Bu bizim için önemli bir destek noktası dedik. Bunun kırılımında eğer 4.40'lık stop noktasını kaçıran olursa 3.94, hadi diyelim psikolojik rakam 4 diyelim. 4 yani %10'luk bir kayıp. İkinci destek noktamız, ikinci ana destek noktamız. Ara direnç, ara destek noktaları muhakkak olacaktır ama ana destek noktamız 4. Birinci ana destek noktamız 4.40, ikinci ana destek noktamız 4. Şimdi bu eğer hissemiz diyelim ki 4.40'lara geldi. Takınacağımız tavır şu olacak arkadaşlar. Hisseye şöyle yapayım. Hisseye şurada yakın takibi alacağız artık şu seviyelerde. Bakalım aşağı sarkıyor ama tekrar üstünde kapatıyor mu? İşte örnek veriyorum. Değdi sert mi yükselecek? Ne yapacak? Burada yani şu 4.40'larda çok iyi takip edeceğiz bu hisseyi. Altında kapanış yapıyor mu yapmıyor mu ona bakacağız. Ve ondan sonra pozisyon açmaya başlayabilirsiniz veya kapatmaya başlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Afyon'da da durum bu. 4